Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yarım, çeyrek ve bütünü anlatacağız. Gördüğ- gördüğünüz gibi bir bütün iki yarım eder. Şimdi de çeyrek yapacağız. Yarımları da yarıma böldüğümde toplam dört tane çeyrek ederim.
Say.
bir, iki, üç, dört. Şimdi
Başla.
aynı, aynı işlemi ayva için de yaptım. Bir bütünü dört eşit parçaya böldüm. İki, bunlar çeyrek, iki tane çeyreği birleştirdiğimde bir yarım. İki tane çe-, çeyreği de birleştirdiğimde, birleştirdiğimizde de bütün oluyor.
Kaç tane çeyrek var bunun içinde?
Dört. Çeyrek gibi çeyrek elma ve çeyrek ayvamız oldu şimdi. Az önce bunlar yarımdı. Ay, yani çeyrekte. Şimdi ben bunları yarım yaptım. Dört çeyreği ise birleştirdiğimde bir bütün ettim. Bakın.
Bakalım.
Bir bütün oldu. Şimdi hesaplama yapıyoruz. Üç tane bütün, on iki tane çeyrek eder.
Bak say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Teşekkürler. Hoşça kal.
Teşekkürler. Hoşça kalın.